Özür dilerim. Ne yaptım? Yanlış mı yaptım? Neden yaptım bilmiyorum. Sadece içimden geleni yaptım.
Aç ağzını. Yok. Ne yapsam kulağımdan çınlaması gitmiyor. Adamın sesinin de, silahın sesinin de. Senin gibi oğlum yok dedi. Ay kurşundan beter. Seninki de bastı gaza gitti. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız kız biz?
Sus babaanne. Ne olur ya. Birazcık sus ya, sus.
Yok. Kız, adam göz göre göre gözümüzün önünde evlatlıktan mı reddediyor bunu? Ne yapıyor? Ah, öz oğluna bunu yapan gayrimeşru bebeğe neler yapmaz ki?
Babaanne sus ya. Ne olur Allah rızası için sus ya. Bir sus artık, bir dur artık ya.
Yok yok, yaş tahtaya bastık. Günlerdir gün sayıyoruz. Saya saya kıyametimizi sayıyormuşuz meğerse. Ay, ay ne talihsiz başımız varmış. Düşe düşe kendi öz oğluna silah çeken adamın ocağına düştük. Kendi oğluna bunu yapan gayrimeşru torununa neler yapmaz ki? Alıp da bağrına mı basacak?
O basmazsa babaannesi basar. Kadın biliyor benim hamile olduğumu.
Orada olmak isterdim. Şu pencerenin, balkonun önünde durup her şeyi durdurmak isterdim. Seni kurtarmak isterdim. Hayatını, çocukluğunu, çocukluğunuzu kurtarmak isterdim.
Elini tutan el olmak isterdim Nedim. Bildiklerimle nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Bu yükü nasıl, nereye kadar taşıyacağımı bilmiyorum. Ama ben senin elini hiç bırakmayacağım. Senin elini hiç bırakmayacağım Nedim. Hiç.
Baba bana neler olduğunu doğru düzgün anlatmayı düşünüyor musun? Ya Nurten Hanım'a soruyorum. Kem küm konuşup durdu. Ben hiçbir şey anlamadım. Okuldan dönüyorum. Duvarımızdaki kurşun delikleri karşılıyor beni ya. Bahçedeki adamlar dut yemiş bülbül gibi. Nurten desen zırvalamaktan konuşamıyor. Annem desen kendisini odaya kapatmış çıkmıyor. Sen sus pus. Ne oluyor baba?
Kan yoksa zafer de yok. Agah.
Abimle kavga ettiniz. Tamam onu anladım zaten ama ya ne oldu? Nasıl büyüdü bu kavga? Silah patlamış ya resmen. Nasıl bir kavga bu?
Kızım hadi sen yemeğini ye. Sonra annenle konuşursun.
Yemek. Hangi yemek? Ha? Ya saat kaç olmuş? Sofra hala hazır değil. <laughs> Yok, yok, yok. Siz bitmişsiniz. Sizin haberiniz yok. Ben annemin kapısını kırmaya gidiyorum. Anne? Anne, bu bavul ne? Ne oluyoruz?
Tek bir şeyi merak ediyorum. Bağırıp çağırdığın onca şeyin arasında yüzümüze söylemesen de açık açık sormasan da sen bizi yirmi beş yıllık karını, çocuklarının anasını ve oğlunu bugün tam olarak neyle suçladın? Hayır, aklından geçen neydi? Gerçekten. Karını ve oğlunu Nedim'e ne yapmakla suçladın sen?
Kaldır şu bavulu Şeniz gözümün önünden. Kaldır öyle konuşalım.
Ama biz alışığız değil mi? Biz hepimiz alışığız Nedim yüzünden suçlanmaya. Ben mesela Nedim o camdan düşerken orada olmadığım, maalesef uyuyakaldığım için suçluyum. Cenk mesela o camdan düşen olmadığı için suçlu.
Şeniz.
Benim oğlum o camdan düşmediği için hep suçluydu. Nedim camdan düşerken odasında oyuncaklarıyla oynadığı için suçluydu. O yürüyemezken sapasağlam olduğu için zaten hep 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 suçluydu. Kızım bile suçluydu benim. Değil mi? Nedim camdan düşerken karnımda olduğu için suçluydu.
Şeniz lütfen.
Lütfen. Ben sana yıllarca lütfen dedim Agah. Lütfen. Biz de gör. Biz de buradayız. Biz de varız. Ama sen o kazadan sonra Nedim'den başka hiçbir şey görmedin.
Kızım, hadi sen odana çık.
Sırf o kaza yüzünden, sırf suçluluk duygun yüzünden iki çocuğunu da attın bir kenara. Nedim'in babası oldun. Ona babalık yaparken kendi çocuklarını babasız bıraktın. Ben sadece oğlumun yediği o zoraki dayağın acısıyla değil, yılların acısıyla söyledim ne söylediysem. Sana olan hırsımla, öfkemle söyledim. Yani o zavallı hasta çocuğa değildi benim söylediklerim.
Şeniz, bak ben...
Sen, sen kendi oğluna silah çeken bir babasın.
Baba.
Ne dedin bugün sen oğluna? Benim senin gibi bir oğlum yok. Oğlun yoksa
Anne. Anne, anne saçmalama anne.
ben de yokum. Agah.
Anne, anne saçmalama.
Arayacağım seni, sakin ol.
Ya ne sakin ol anne, nereye gidiyorsun? Anne. Baba annem gidiyor, annem gidiyor. Bir şey yapsana baba, peşinden git, durdur, bir şey yap baba, annem gidiyor. Baba!
Yok yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.